Bu logoyu hatırladınız mı? Türk basın tarihinin değerli bir haber ajansı olan Anka, Ankara Haber Ajansı'nın logosu. Ama o artık yok. Yerine bu logo var. Neden mi? Şimdi anlatacaklarım başınızı döndürecek, kafanızı karıştıracak. Programın başında uyarmadan geçmeyelim. Çok karmaşık bir konu. Ama sabredin istiyorum. Sabredin ki arka planda neler döndüğünü gördüğünüzde büyük organizasyonu fark edin. otuz bir Mart iki bin on dokuz ve ardından yenilenen yirmi üç Haziran iki bin on dokuz seçimlerini hatırlayalım. Seçimlerin A K P tarafından yıllarca nasıl manipülasyonlara uğratıldığı iddialarını söylemeye gerek yok. Basında yer alan haberlere göre işte yine bu seçimde de Anadolu Ajansı'nın güvenilmez verilerine kalmıştı Türkiye. Kamuoyuna sandık sonuçlarının doğru aktarılmadığı, medya vasıtasıyla manipülasyon yapılacağı konusunda olumsuz bir kanaat yayılıyordu. İşte tam bu ortamda imdadımıza Anka Haber Ajansı yetişti. K R T'sinden Halk T V'sine, Oda T V'sinden seçim gecelerinin en çok izlenen kanalı Fox T V'sine kadar Anka Haber Ajansı reklamı yapıldı. Artık Türk halkı A A'ya yani Anadolu Ajansı'na mecbur değildi. Artık Anka Haber Ajansı vardı. Peki iflas eden ve kapanan Anka Haber Ajansı nasıl oldu da tekrar kurulmuştu? Anka Ankara Haber Ajansı A Ş ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Altan Öymen tarafından kuruldu. Anka'nın yönetimi iki binli yıllarda gazeteci Veli Özdemir'e bırakıldı. Özdemir ajans hissesinin yüzde altmış birini satın almıştı. Açık kaynaklara göre iki bin on üç yılına kadar ajans zor koşullara rağmen çalışmalarına devam etti ve sonunda da iflas sürecine geçmek zorunda kaldı. Peki ya sonrası? Resmi kayıtlara göre firma ünvanı Anka Ankara Ajansı A Ş olan iflas eden kişinin Türk Patent ve Marka Kurumu'nda iki tescilli markası bulunuyordu. Markalardan biri Anka Ankara Haber Ajansı ibaresinden, diğeri ise ünlü Sangrafik A Ş'nin hazırladığı güzel sanat eseri nitelikli logodan oluşuyordu. Her iki markanın da koruma süresi otuz bir Aralık iki bin on iki tarihinde son buluyordu. Ankara yirmi birinci İcra İflas Dairesi tarafından iflastan dolayı kısıtlama konulan markalar belirtilen tarihlere kadar borç ödeme süreleri uzatılmadığı için yasal olarak hükümden düşürülmüştü. Yani her iki marka da hukuk olarak varlığını tamamen yitirmişti. Bu bilgiyi aklınızda tutmanız için tekrar söylüyorum. Artık Anka'nın T P M K'ya kayıtlı bir markası kalmamıştı. Kısaca Anka her şeyiyle tarihe karışmıştı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? İflası veren Ankara yirmi birinci İcra İflas Dairesi nasıl olduysa tarihe karışan bir marka için ihaleye çıktı. iki bin on iki sonunda hükmü biten markaların kararını veren daire on dokuz Haziran iki bin on sekizde iflastan dolayı açık arttırma ile satışa çıkarıldığını yazdı. İhalede markanın kullanım süresinin ise iki bin yirmi dört olduğu yazıyordu. Bir kere markanın gerçek ismi Anka Ankara Haber Ajansı'ydı. Ama ihaleye çıkılan marka ibaresi Anka Haber Ajansı olarak belirtiliyordu. Yani İhalede hayali bir marka vardı. Markanın kullanım süresi de iki bin yirmi dört hiç değildi. Ortada marka kalmamıştı. Peki ama bu olmayan marka için nasıl ihaleye çıkıldı? Çok garip değil mi? Ama daha garip olaylar yeni başlıyor. kırk altı yıl geçmişi olan, iflas etmiş Anka Ankara Haber Ajansı A Ş'ye aitmiş gibi gösterilen düzmece bir ihaleyle satışa arz edilen Anka Haber Ajansı ibareli sahte ve hayali markaya Kalender Özdemir isimli bir şahıs iki yüz altmış iki bin T L'ye sahip oldu. İhaleye giren sadece Kalender Özdemir'di. Burada bir nefes alalım ve konuyu karmaşık hale getiren asıl konuya girelim. Mazbata, Türkiye'yi sarsan seksen dört günün bilinmeyen hikayesi adlı bir kitap var. K R T Genel Yayın Yönetmeni Adnan Bulut ve gazeteci Serdar Akinan'ın birlikte hazırladığı kitapta Anka Ajansı nasıl kuruldu başlığı altında bir bölüm bulunuyor. yirmi üç Haziran seçimlerinde bir kez daha Anadolu Ajansı rezaleti yaşanma olasılığına karşı çare olarak öngörülen bağımsız bir ajans kurulması fikri üzerine K R T T V'nin üst yönetimi bir toplantı yapıyordu. İşte kitapta o bölüm şöyle anlatılıyordu.
Anka Haber Ajansı iflas etmişti. Alacaklılar kapıya dizilmiş ve mahkeme şirketin tasfiyesine karar vermişti. Ticari varlığı sona eren Anka'nın aktiflerinde sadece isim hakkı vardı ve mahkeme borçların ödenmesi için bu isim hakkını açık artırmayla satışa çıkarmıştı. Turha Haber Ajansı ve Medya Hizmetleri A Ş ise bu isim hakkını açık artırmada satın almıştı. Turha'nın sahibi Özhan Emiroğlu bizim ajans ihtiyacımızı duyunca bize bu isim hakkını devretti. K R T'nin sahibi olan Güneşim Medya A Ş artık Anka'nın isim hakkına sahipti. Marka işi bu şekilde çözüldü.
Tüm resmi evraklara göre Anka'nın durumu biraz önce anlattığım gibiydi ama Mazbata kitabında farklı şeyler söylüyordu. Yani Anka'nın bir isim hakkı olduğu ve ihale sonrası bu markayı da Turha Haber Ajansı'nın aldığı yazıyordu. Ancak Anka'nın isim hakkı kalmadığı gibi hayali ihaleye alan şirket de Turha Haber Ajansı değildi. Kalender Özdemir adlı şahıstı. Peki kitapta neden böyle yazıyordu? Turha Haber Ajansı neyin nesiydi, nereden çıkmıştı? Hayali ihale on dokuz Haziran iki bin on sekiz tarihinde yapılmıştı. İstanbul Ticaret Odası kayıtlarına baktım. İhaleyi aldığı söylenen Turha Haber Ajansı ve Medya Hizmetleri A Ş'nin kuruluş tarihi ise bir Kasım iki bin on sekizdi. Yani ihale yapılırken daha Turha diye bir şirket dahi yoktu. Bilgi tamamen yanlıştı. Bu durumu kitabın yazarı Adnan Bulut'a sorduğumda kitaptaki bilgilerin yanlış olabileceğini söyledi. Demek ki bilgiyi Bulut'a veren birileri bu şekilde bilinmesini istemişti. Peki ama neden? İhale tarihinde henüz ticari varlığı dahi olmayan Turha Haber Ajansı'nın ihaleye katılması, Anka markasını bir düzmece ihale yoluyla ele geçirmesi imkansız. Bunu anladık ama asıl şimdi şu yazacağım olaya bakın. iki bin on dört yılında Türk Patent ve Marka Kurumu'na Anka ismi ve meşhur logosu için bir tescil başvurusu yapılmış. Yani iki bin on iki sonunda tarih olan hükümden tamamen düşmüş markalar için iki bin on dört yılında, yani iki yıl sonra tescil istenmiş. Kurum da tescil vermiş. Peki tescilin yapıldığı şirket hangisi dersiniz? Turha Haber Ajansı. iki bin on sekiz yılında kurulan Turha, iki bin on dört yılında tescil edilen markanın sahibi iyi mi? Bu inanılmaz bir şey. Bilinen gerçek sanıyorum ki şöyle. Düzmece olarak yapılan hayali ihaleyi Kalender Özdemir alır. Bunu aylar sonra önce Ertuğrul Baysal adlı kişiye devreder. Sonra ne oluyorsa olur, bu marka Turha Haber Ajansı'na geçer. Bu süreçte bir oyun oynandığı kesin. Zira yine düzmece patenti yıllar önce Turha alırken ihaleye Kalender Özdemir girer, oradan Baysal'a geçer, oradan tekrar marka Turha'nın olur. Saçmalığın ve hukuksuzluğun dik alası. Turha Haber Ajansı da bu markayı işte tam yerel seçimler öncesinde bir propaganda makinesi kurulması için Güneşim Medya ve Yayıncılık A Ş'ye devreder. Güneşim Medya'nın bünyesine giren Turha, ünvan değişikliği ile Anka Haber Ajansı yapılır ve artık hayali Anka her şeyle Güneşim markasının olur. İşte sonra meşhur logo gider, yerine yeni bir logo gelir. Turha diye de bir şirket kalmaz. O şirket görevini yapmış ve kendini değiştirmiştir artık. Şimdi bir de Güneşim Medya çıktı karşımıza. Hani şu hep C H P'li Tuncay Özkan'ın olduğu söylenen ama her zaman inkar edilen Güneşim Medya. Hani K R T T V'nin de içinde olduğu şirket. Başınız döndü biliyorum. Güleceksiniz ama olay burada da bitmiyor. Bu yaşananlar sonrası Anka'nın meşhur logosunu hazırlayan San Grafik A Ş adlı şirket Kalender Özdemir, Veli Özdemir ve Güneşim Medya'yı Ankara Fikri Haklar Savcılığına şikayet eder. Tüm resmi belgeler savcılığa iletilir, soruşturma dosyasına ne kadar evrak varsa eklenir. Konu inceleme aşamasındayken savcılık şikayeti üzerine bir bilirkişi atar. Bilirkişinin ismi İsmail Fidan'dır. Fidan hazırladığı raporda Anka Ankara Ajansı A Ş'nin adına kayıtlı olan markanın iki bin yirmi dört yılına kadar korunması ve geçerliliğinin olduğunu yazar. Rapor uydurmadır yani. Markanın korunması ve geçerliliği yoktur. O iş biteli çok olmuştur. Ama bilirkişi Turha'nın tescillediği patente göre markanın iki bin yirmi dört yılına kadar geçerliliğine vurgu yapmıştır. İtiraz edilir, bilginin doğru olmadığı ortaya çıkar. Sonra ne mi olur? iki bin yirmi ikinin Mayıs ayında savcılık bir bilirkişi incelemesi daha ister. Bilirkişi olarak atanan kişi kim biliyor musunuz? Yine İsmail Fidan. Yani bir önceki raporu doğru olmayan kişi yeniden bilirkişi olarak atanır. Logo sahibi Sangrafik'in itirazları sonrası bilirkişi ataması iptal edilir. Soruşturma için Güneşim Medya Yönetim Kurulu Başkanı Ali Fırat Atabaş, Veli Özdemir ve Kalender Özdemir'in ifadeleri alınır. Veli Özdemir kendisinin bu durumdan haberinin olmadığını, iflas ettikten sonra Anka ile hiçbir bağının kalmadığını belirtir. Güneşim Medya'nın sahibi Ali Fırat Atabaş, söz konusu markayı Kalender Özdemir Turha Haber Ajansı'na devretti der. Veli Özdemir ile hiçbir akrabalık bağı olmayan Kalender Özdemir ne der biliyor musunuz? Anka Haber Ajansı isimli firmayı ben hiç satın almadım.
Ve devam eder. Anka Haber Ajansı'nın tescilli markası Ankara'da icra dairesinde satılığa çıktığında ben ve arkadaşım Ertuğrul Baysal ile birlikte Ankara'ya bu markayı Ertuğrul'a almak için gidiyorduk. Yolda Ertuğrul rahatsızlanınca kendisini hastaneye gönderdik. İcra süreli olduğu için ben satışa gittim. Ertuğrul olmadığı için icradan markanın tescil hakkını ben aldım. Marka tescili yapıldıktan üç dört ay sonra da Ertuğrul Baysal'a devrettim. Baysal sonra nereye verdi bilmiyorum diyor. Peki kimdir bu isimler? Anka'nın eski sahibi Veli Özdemir bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun iletişim başdanışmanı. Kalender Özdemir C H P İstanbul Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi'nin yardımcısı. Kalender Özdemir'in markayı kendisinin yerine aldığını söylediği ve sonra da markayı devrettiği Ertuğrul Baysal yine C H P'li Ataşehir Belediye Başkan Yardımcısı. Ali Fırat Atabaş, Tuncay Özkan'ın eski danışmanlarından ve çalışma arkadaşlarından biri. Aynı zamanda K R T T V ve Anka Haber Ajansı'nın sahibi. Ben bu bilgileri yazdığımda benim Anka'ya karşı organize yürütülen bir saldırının tetikçisi olduğumu, gazeteciliği ayaklar altıma aldığını söylediler. Her türlü belgeyle karşılarında olacağımı söyledim ve mahkemeye işaret ettim. Organize iş yaptığımı ispat etmezseniz namussuzsunuz dedim. Hala ses soluk yok. Bekliyorum. Evet, bizler Anka kuşunun küllerinden doğan bir kuş olduğu efsanelerini biliriz. Ama burada bambaşka bir efsane var. Olmayan bir markayı ihaleye çıkardınız. Olmayan bir markayı ihale zamanı daha ortada olmayan bir şirketin aldığını söylediniz. Olmayan bir markayı olmayan bir firma üzerine patent tescili yaptınız. Olmayan bir marka yarattınız. Tebrik ederiz. Ve nur topu gibi A K P'nin Anadolu Ajansı'na karşılık C H P'nin Anka Haber Ajansı'nı dünyaya getirdiniz. Artık propaganda makinesi hazırdır. Ama bu makine neye saldırı ne de gerçek. Bu büyük başarıyı yapanlar kimler bilmiyorum ama ne için yaptığını tahmin edebiliyorum. Hayali ajansımızı analiz ederiz ama önce bu akıl almaz olayı sindirelim. İçimize sinerse tabii. Şimdi bu işleri en iyi bilen ve bu işlerin merkezinde olduğu söylenen birine ışık tutalım. Tuncay Özkan'a. iki bin on sekiz yıllarında C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun güvenini iyiden iyiye kazanan Tuncay Özkan, C H P medyasını organize etmek için harekete geçti. Ancak önce Kılıçdaroğlu'nu ikna etmek zorundaydı. Hedefinde o zamanlar Halk T V vardı. Halk T V Deniz Baykal'ın kontrolünde. Rahat değiliz. Propagandalarımızı iyi yapamıyoruz. Elimiz güçlü değil medyada. Kanal Şaban Sevinç'in kontrolünde. O da Baykal'a yakın. Zaten izlenme oranlarımız da çok düşük deyip deyip Kılıçdaroğlu'nu K R T T V'yi alıp yeniden kurmak için ikna çalışmalarına başladı Tuncay Özkan. Başardı. Artık medya konusunda kontrol Tuncay Özkan'daydı. Bu medyalardan en önemli olanı Güneşin Medya A Ş'nin bünyesinde bulunan K R T T V ve Anka Haber Ajansı'ydı. Hatta bu kanal ve ajansın ve üst yapısı olan Güneşin Medya'nın Tuncay Özkan'a ait olduğunu herkes yazdı, çizdi, söyledi. Tuncay Özkan da defalarca bu kurumların oluşumunda sadece destek olduğunu, bunların kendisine ait olmadığını, bu şirketin sahibinin Ali Fırat Atabaş olduğunu açıkladı. Benim hiç alakam yok dedi. Kağıt üzerinde durum Özkan'ın anlattığı gibiydi. Peki ama gerçek öyle mi?
Gazeteci arkadaşım Celal Eren Çelik on iki Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Siyaset Kafe adlı sitede bir yazı kaleme almıştı. Yazıda Tuncay Özkan'ın teyzesinin oğlu olan Ahmet Burak Mızrak'ın Penna Yazılım adlı bir şirketi olduğu, Biz Kaç Kişiyiz platformuna gelen S M S paralarının tamamının bu şirkete aktığı, şirketin sahibinin uzun yıllar yanında çalışan kişinin de Ali Fırat Atabaş olduğu belirtilmişti. Hatta Tuncay Özkan'ın oğlunun isminin Güneş olduğu ve Güneşim Medya A Ş'nin isminin de bu nedenle Güneşim olduğu yazılmıştı. Tüm bu somut delillere rağmen Tuncay Özkan bu şirketin kendisine ait olmadığını söyledi. Peki soralım o zaman. Şu an yayın yapan K R T T V'nin merkezinin kurulduğu zamanlarda C H P Genel Merkezi'nde ne işi vardı? K R T T V'nin ekipmanları C H P Genel Merkezi'nde ne arıyordu? Ali Fırat Atabaş'ın genel merkezde bir görevi mi var da biz bilmiyoruz? Peki K R T kurulmadan önce bünyesine alacağı muhabirlerle C H P Genel Merkezi'nde neden mülakat yapıldı? Mülakatların bir kısmına neden Tuncay Özkan katıldı? Her şeyi geçelim. Bu araştırmaları yaparken çok sayıda C H P'li ile görüştüm. Kimisi üst düzey, kimisi kulisleri iyi bilen yetkililer. Herkesin ortak sözü: Güneşim Medya Tuncay Özkan'ın. Aynı soruyu Atabaş'a da sordum. Benim dedi. Olayları bilenler bana imalı imalı soruyorlar. K R T T V benim değil diyen Tuncay Özkan bu televizyonu almak için Kalender Özdemir ile ne kadar mesai yaptılar mesela diye. Soru şu, K R T T V'yi almak için çok büyük mesaisini harcayan Özkan bunu hayrına mı yaptı? E madem K R T T V ya da Anka Haber Ajansı Tuncay Özkan'ın değil, neden birçok belediyeye K R T T V'ye reklam vereceksiniz, sizin medya işlerinizi Anka Haber Ajansı yürütecek diye talimatlar veren kendisi oldu. Kumpas'la belediye başkanlığı elinden alınan Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy anlatmıştı. Canlı yayında çok önemli açıklamalar yapmış, partisi olan C H P'nin kendisine nasıl kumpas kurduğunu tek tek aktarmıştı. O programda Güneşim Medya ile ilgili bölümde Aksoy şunları söylemişti. Tuncay Özkan belediyeye geldiğinde senin odanda değil başka odada görüşelim. Telefonları da başka yere bırakalım dedi. Telefonları bıraktık, güvenli bir odaya geçtik. Daha sonra Tuncay Özkan hazırlanmış bir metni önüme koydu. Güneşim Medya ile anlaşma yapacaksın, senin reklam işlerini o yapacak, sen de ücretini ödeyeceksin dedi bana. Benden her ay on beş bin T L istedi. Ama medyada bir şey yapmayacaktı. Her ay parayı vermemi istedi. Diğer belediyelerden de istediğini biliyorum. Onlardan daha yüklü miktarda istemiş. Yani Tuncay Özkan alenen Güneşim Medya için belediyelerden zorla para istiyor. Tuncay Özkan mesela Buca, Çiğli, Çeşme belediyelerinden tanıtım reklamları falan gibi işler için ne kadar istedi Güneşim Medya adına? Yine birçok belediyeye iş bağlayan A N D asansörlerinden bahsetmiyorum. Güneşim Medya'dan bahsediyorum. Hangi belediyeleri Güneşim Medya ile anlaştırdınız acaba? Onlardan ne kadar aldınız ve onlara ne kadar iş yaptınız? Ya da ne kadar iş yaptığınızda ne kadar kazandınız? Şimdi gelelim yine en başa. Bana Anka'yı açıklayın. Olmayan bir markanın nasıl hayali bir markaya dönüştürülüp ihaleye çıktığını, bunu C H P'li birinin alıp nasıl elden ele dolaştırıldığını, Tuncay Özkan'ın kucağına nasıl verdiğinizi.
Bunu yaparken de olmayan bir markayı nasıl olmayan bir şirket almış gibi gösterdiğinizi, bu olmayan şirketin olmayan markanın tescilini nasıl yaptırdığınızı, organize saldırının tetikçisi ha, ben ha, herkesi kendiniz gibi sanmayın. Elden ele dolaştırdığınız o meşhur markayı ve haksız yere aşırdığınız logoyu kullanmak için patent kurumunu, icra dairelerini, belediye başkan yardımcılarını nasıl bu işleri organize ettiğiniz, ortak ettiğinizi ona anlatın. Bir de yürekli olun. Kanal kiminse kimin, benim diyebilecek cesaretiniz olsun. Şimdi gelelim son soruya. Ekrem İmamoğlu'nun kazandığı İstanbul seçimlerine her kanalla anlaşma yapan Anka verileri nereden alıyordu dersiniz? C H P Genel Merkezi'nden. Ajansa bakın siz. Bana organize saldırının tetikçisi diyenler. Asıl işler burada. Hem de tam organize işler.